Kentteki sivil toplum kuruluşlarına ziyaretlerini sürdüren Halkların Demokratik Partisi Şanlıurfa Milletvekili aday adayı Ahmet Doğan, İnsan Hakları Derneği Şanlıurfa Şubesi ziyaretinde İnsan Hakları Derneği'nin Türkiye demokrasi mücadeleleri tarihini çok önemli kurumlardan biri olduğunu ifade etti.
Farklı değil mi?
Listede olsak beraber birlikte çalışacağız.
Ziyaretten ötürü duyduğu memnuniyeti dile getiren İnsan Hakları Derneği Şanlıurfa Şube Başkanı Atilla Yazar, Halkların Demokratik Partisi Şanlıurfa Milletvekili aday adayı Ahmet Doğan'a başarılar diledi. Yazar şöyle konuştu.
Ahmet Bey aslında öncelikle hayırlı olsun diyorum. Aslında bizim derneğimizin üyesidir. Çoktan beri de derneğimiz içerisinde yer alan bir arkadaşımızdır. Şimdiki yüklendiği misyonda ona başarılar diliyorum. Umarım listede yer alır ve şehrimizi en iyi şekilde temsil eder. Aynı zamanda iyi bir insan hakları savunucusu olduğunu biliyoruz. Bizim de özellikle 2015 Türkiye'sinde iş güvenlik paketi, şimdiki çıkarılacak iş güvenlik paketinden dolayı insan hakları savunucularına özellikle parlamentoda ihtiyacımız olduğunu dile getirmek isterim.
Halkların Demokratik Partisi Şanlıurfa Milletvekili aday adayı Ahmet Doğan ise partimiz ülkedeki insan hakları meselesini temel sorunlar arasında görmektedir. Önce partimizin yetkili kurulları ardından da halkımızın desteğiyle parlamentoya girmemiz durumunda bu konuların takipçisi olacaklarını ifade etti.
Bu son Suriye göçüyle beraber Urfa'da birçok hak ihlali var ve yanı başımızda bir savaş yaşanıyor. Bu savaştan kaynaklı da burada İnsan Hakları Derneği çok ciddi bir çaba içerisinde. Ben bu anlamda gerçekten arkadaşların çok büyük mesai harcadıklarını görüyoruz. Biz de partimizin politikası doğrultusunda işte 80 anayasıyla hala sürdürülen anayasanın ancak partimizin güçlü bir şekilde parlamentoda temsiliyle demokratik bir anayasanın gerçekleşeceğini, hak hukuk noktasında birçok sorunun ancak böyle çözülebileceğine ben inanıyorum. Bu Urfa'daki atmosfer de gösteriyor ki inşallah biz Urfa'da önümüze konulan demokrasi barajındaki %10'un birlik payını biz Urfa'da bu %1'lik payı üstleneceğiz ve bu %1'i Urfa üstlenip barajı aşma noktasında ciddi bir iddia ortaya koyacak. Ve bu anlamda Türkiye demokrasisine büyük bir katkı sunacağımıza inanıyorum. Ben bu anlamda partimizin parlamentodaki temsiliyeti Türkiye'deki bütün halklar için, bütün halkların geleceği için büyük bir umut olacağını düşünüyorum. Ve ben Sayın Başkanıma da bu anlamda teşekkür ediyorum. Sağ olun.